Merhaba güzel kardeşim, merhaba güzel insan. Almanca A bir seviye derslerimiz kaçıncı ders? Dördüncü ders ve çok önemli bir konu. Bu videomuzun konusu ne? Almanca sayılar. Almanca'da sayılar nasıl okunur? birden ona kadar nasıl okunur? ondan yirmiye kadar nasıl okunur? Yüzler, binler, yüz binler, milyonlar nasıl okunur? Hepsini bu videoda göreceksin kardeşim. Eğer Almanca A bir temel seviyede adım adım ilerlemek istiyorsan, adım adım her konuyu anlamak istiyorsan bu videoda senin için çok çok önemli. Hemen videoya geçelim ama minnak bir hatırlatmayla her zaman ne diyoruz? Daha fazla video gelsin, daha fazla içerik gelsin, daha fazla Almanca videoları gelsin istiyorsan bir. YouTube kanalımıza abone oluyorsun. iki. İzlediğin videoyu tık beğeniyorsun. Ve üç. Her daim izlediğimiz videonun altına bir yorum bırakıyoruz. Bu yorum bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir çiçek, bir konfeti olabilir veya yorumlarımız hakkında, videolarımız hakkında düşüncelerin, önerilerin, tavsiyelerin, eleştirilerin olabilir. Ancak lütfen desteğinizi esirgemeyin diyoruz ve Almanca sayılar videomuza başlıyoruz. Almanca sayılar videomuzda Almanca sayıları işlerken, anlatırken önce sıfırdan on ikiye kadar anlatacağız. Bu sıfırdan on ikiye kadar olan sayılar bir kendi arasında ayrı bir dünya. Ardından on üçten yirmiye kadar olan kısmı anlatacağız. Bu kısım da kendi içinde ayrı bir dünya. Ondan sonra on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş gibi sayıların, seksen, doksan gibi onluk sayıların kendi içinde ayrı bir dünyaları var. Onu anlatacağız. Ardından da hem küsuratları hem yüzler, binler nasıl oluyor onları anlatacağız. Ama bunları anlatırken senden bir ricam var. Lütfen sayıları benimle beraber sesli şekilde telaffuz et. Önce arkana bir yaslan, izle ve benimle beraber lütfen ama lütfen sesli şekilde tekrar et güzel kardeşim. Öncelikle sıfır on iki arası sayılara bakalım. Biz bu sayıları nasıl anlatacağız, nasıl öğreneceğiz? sıfır derken null, null. Benimle beraber lütfen null, null. bir derken eins, eins, eins. iki derken zwei, zwei, zwei. üç derken drei, drei, drei. Almanca telaffuz videolarımızı izlediysen bir önceki derste Almanca'da E, I sesi yan yana geldiği zaman I olarak okunuyordu. Dolayısıyla zwei, drei diyoruz. dört derken vier, vier. beş derken fünf, fünf, altı derken sechs, sechs, yedi derken sieben, sieben diyoruz. Yine telaffuz videolarımızı izlediysen kelimenin başındaki S harfini biz ne olarak okuyorduk? Z olarak okuyorduk. S olarak değil. Devam edelim. Acht, acht, sekiz, neun, neun, dokuz, zehn, zehn, on, elf, elf, on bir, zwölf, zwölf, on iki. Şimdi bir daha baştan alalım beraber. null, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf. Birden on ikiye kadar olan sayılarımız bunlar. Şimdi on üçten yirmiye kadar olan sayılara bakarken bir şeyiniz dikkatini çeksin. Burada bak ben sana renkli bir şekilde yazdım. on üçten yirmiye kadar olan sayılarda hep zehn, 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 zehn var. Ve öncesine o sayının kendisini koyuyoruz öncelikle. Diyelim ki on üç diyeceğiz. Drei plus zehn yapıyoruz. on üç derken dreizehn, dreizehn. on dört derken vierzehn, vierzehn. on beş derken fünfzehn, fünfzehn. on altı derken sechzehn, sechzehn. on yedi derken siebzehn, siebzehn. Dikkat bak. Siebenzehn değil, siebzehn diyoruz. on sekiz derken achtzehn, achtzehn diyoruz. on dokuz derken neunzehn, neunzehn diyoruz. Şimdi tekrar edelim burayı. Dreizehn, on üç, vierzehn, on dört, fünfzehn, on beş, sechzehn, on altı, siebzehn, on yedi, achtzehn, on sekiz, neunzehn, on dokuz şeklinde diyoruz. Ve birden on dokuza kadar olan sayılar kendi içinde ayrı bir dünya olarak görülüyor. Buna dikkat et. sıfırdan on ikiye kadar farklı bir formatı var. on üçten on dokuza kadar farklı bir formatı var. Bir de yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan gibi onluk sayılarda tam sayıyı belirten ifadelerde ne yapacağız? Onların hepsinde de bir şey dikkatini çeksin. Şöyle bir mantık olacak. Zwanzig.
Dreißig otuz derken kırk demek istiyorsak vierzig, elli demek istiyorsak fünfzig, altmış demek istiyorsak sechs altıyı koyuyoruz, sechzig, yetmiş demek istiyorsak yine zip alıyoruz, siebzig, seksen demek istiyorsak sekizi alıyoruz, achtzig, doksan demek istiyorsak dokuzu alıyoruz, neunzig şeklinde okuyoruz. Tekrar ediyorum. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan gibi sayılarda sayının kendisini alıyoruz. Sonuna zig, zig ekliyoruz. Zwanzig, yirmi, dreißig, otuz, vierzig, kırk, fünfzig, elli, sechzig, altmış, siebzig, yetmiş, achtzig, seksen ve neunzig, doksan şeklinde. Şimdi diyeceksin ki hocam iyi güzel de ben otuz altıyı nasıl söyleyeceğim? kırk beşi nasıl söyleyeceğim? elli altıyı, yetmiş yediyi, doksan sekizi nasıl söyleyeceğim? Şimdi de ona geliyoruz. Eğer ben yirmiden doksan dokuza kadar olan kısımda herhangi bir sayıyı söyleyeceksem dikkat, önce birler basamağını söylüyorum. Sonra araya bir und getiriyorum. Sonra da yirmi ise zwanzig, otuz ise dreißig, kırk ise vierzig, elli ise fünfzig gibi tam sayıyı getiriyorum. Biz Türkçe'de yirmi üç derken önce yirmi onluk basamağı söyleriz, sonra üçü söyleriz ya. Almanca'da tam tersi. Önce üç söyleniyor, sonra araya bir und geliyor, sonra da yirmi diyoruz. Türkçedeki sayı mantığının tam tersinde hareket ediyoruz. Bak şimdi yirmi bir demek istiyorum ya. Önce bir diyeceğim, ein, sonra araya und gelecek, sonra da yirmi diyeceğim. Ein und zwanzig, ein und zwanzig. Önce birler basamağı, sonra araya und gelecek, sonra da zwanzig, yirmi oraya tak ekliyoruz. Diyelim ki yirmi beş demek istiyorum. Önce beş yani birler basamağı gelecek, fünf. Sonra araya und gelecek. Sonra da yirmiyi buraya ekleyeceğim, zwanzig. Hemen telaffuzunu beraber yapalım. Fünf und zwanzig. Önce beş geldi. Sonra araya und geldi. Sonra da zwanzig. yirmi sekiz demek istiyorum ya. Önce sekizi söyleyeceğim. Acht. Sonra araya und getireceğim. Sonra da yirmiyi oraya ekleyeceğim. Zwanzig. Ne oldu? Acht und zwanzig şeklinde söyleyeceğim. Birden, daha doğrusu yirmi birden doksan dokuza kadar olan tüm sayılarda bu mantık. Önce birler basamağı, sonra araya bir und gelecek. Bu çok önemli.
Daha sonra da yirmi onlar basamağını oraya ekleyeceğiz. Mesela dreißig otuz. Drei üç demekti. Dreißig otuz. Eğer ben otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört demek istiyorsam önce birler basamağı, sonra und gelecek, sonra otuz demem gerekiyor. Gel bakalım. Diyelim ki otuz iki demek istiyorum. Önce ikiyi getireceğim. Zwei. Sonra araya und getireceğim. Sonra da otuzu buraya ekleyeceğim. Zwei und dreißig. Zwei und dreißig şeklinde. Diyelim ki otuz altı demek istiyorum. Önce altıyı söyleyeceğim. Sechs. Sonra oraya und getireceğim. Sonra da otuzu söyleyeceğim. Dreißig. Sechs und dreißig. Sechs und dreißig. Diyelim ki otuz dokuz demek istiyorum. Önce birler basamağında dokuzu getireceğim. Neun. Sonra und getireceğim. Sonra da otuz nasıl söyleniyorsa ki dreißig olarak söyleniyordu. Onu getireceğim. Dreißig. Neun und dreißig. Neun und dreißig olarak söyleyeceğim. Aynı mantığı doksan dokuza kadar olan tüm sayılarda beraber götürebileceğiz. Mesela kırk demek istiyorum. Vierzig. Vierzig. Ne yapıyorduk? dördü alıyorduk. Sonuna da zig ekliyorduk ki biz on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan olarak sayıyı belirtelim. Eğer ben kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört gibi bir şey, sayı söylemek istiyorsam ki diyelim ki kırk dört demek istiyorum. Ne yapmalıyım? Önce birler basamağı dördü söyleyeceğim. Vier. Sonra araya und getireceğim. Sonra da ne yapacağım? Sonra kırk olarak buraya yazacağım. kırk dört demek istiyorsam ne diyeceğim? Vier und vierzig. Vier und vierzig şeklinde söyleyeceğiz. Diyelim ki elli demek istiyorum. ellideki fünf'ü alıyorum. Fünf. Sonra buradaki zig ekini kelimenin sonuna ekliyorum. Fünfzig. Fünfzig şeklinde söylüyorum. Peki ben elli sekiz demek istersem ne yapacağım? elli sekiz demek istersem önce birler basamağını yani sekizi söyleyeceğim. Acht. Sonra araya und getireceğim. Sonra da elli olarak buraya yazacağım. Acht und fünfzig. Acht und fünfzig. Yani bizim Türkçedekinden tam ters. Biz önce onlar basamağını söylüyoruz. elli, sonra sekiz diyoruz. Almanlar önce sekizi söylüyor. Araya und getiriyor. Sonra elliyi söylüyor. Devam edelim. altmış demek istiyorsam önce buradaki sechs'i alıyorum. Sech. Sonra zig getiriyorum. Sechzig. Al sana altmış. Ama ben altmış bir demek istersem önce bir yazmam lazım. Sonra und yazmam lazım. Sonra altmışı getirmem lazım.
Ein und, ein und sechzig, ein und sechzig, ein und sechzig şeklinde söylüyoruz. Al bize altmış bir. Eğer yetmiş demek istiyorsam siebzig, siebzig diyorum. seksen demek istiyorsam buradaki sekizi alıyorum. Achtzig, achtzig diyorum. doksan demek istiyorsam buradaki dokuzu alıyorum. Neunzig, neunzig, doksan olarak söylüyorum güzel kardeşim. Eğer doksan dokuz demek istersem ne yapacağım? Önce dokuzu söyleyeceğim, neun. Sonra araya und getireceğim. Sonra da doksan yazmam lazım, neunzig. Okurken nasıl okuyacağız? Neun und neunzig, neun und neunzig şeklinde söyleyeceğim. Birden doksan dokuza kadar olan sayıların mantığı bu şekilde ilerliyor. Peki devamında nasıl oluyor? Devamına geldiğimizde de şöyle bir mantığımız olacak. yüz sözcüğü Almanca'da hundert demektir. Hundert. Hundert yüz demektir. Eğer ben yüz demek istersem einhundert, yani bir tane yüz. iki yüz demek istersem zweihundert, yani iki tane yüz ne yapar? iki yüz. üç yüz demek istersem üç ve hundert diyeceğim. Dreihundert. dört demek istiyorsam buradaki dördü alacağım. Yanına hundert ekleyeceğim. Vierhundert. Diyelim ki beş yüz demek istiyorum. Önce buradaki beşi alacağım. Fünf. Sonra da yanına hundert ekleyeceğim. Fünfhundert. Diyelim ki altı yüz demek istiyorum. Önce buradaki altıyı alacağım. Sechs. Sonra yanına hundert ekleyeceğim. Sechshundert. Diyelim ki yedi yüz demek istiyorum. Önce buradaki yediyi alacağım. Sieben. Yanına hundert ekleyeceğim. Siebenhundert. Diyelim ki sekiz yüz demek istiyorum. Buradaki acht'ı alacağım. Yanına hundert ekleyeceğim. Achthundert. Diyelim ki dokuz yüz demek istiyorum. Önce buradaki dokuzu alacağım. Neun. Sonra da hundert ekleyeceğim. Neunhundert. Yani kaç yüz demek istiyorsak önce bir, iki, üç, dört, beşi yanına alıyoruz. Sonra da hundert'e ekliyoruz. Çünkü hundert eşittir yüz demek. Peki hocam ben yüz yirmi, yüz otuz, yüz beş, yüz kırk gibi bir kelimeyi söylerken nasıl söyleyeceğim? Diyelim ki ben yüz iki demek istiyorum. yüzden sonraki kısımda Almanca'da kural yine değişiyor. Eğer ben yüz iki demek istiyorsam önce yüz demem lazım. Einhundert. Sonra da ikiyi söylüyorum. Bu işte Türkçedeki mantığa dönüyor bu sefer. Biz yüz iki nasıl söylersek Almanca'daki mantık da aynı mantık. Einhundert Zwei, hundert, zwei, yüz iki. Diyelim ki ben yüz on demek istiyorum. Bu da Türkçedekiyle aynı mantık. Biz önce yüz diyoruz, sonra on diyoruz. Almanca'da da böyle. hundert, yüz, zehn, on. hundert zehn, yüz on. hundert zehn, yüz on şeklinde söylüyoruz. Diyelim ki biz yüz yetmiş demek istiyoruz. Yine Türkçedekiyle aynı mantık. Biz önce yüz, sonra yetmiş diyoruz. hundert, yüz, siebzig, yetmiş. hundert siebzig, yüz yetmiş şeklinde söylüyoruz. zweihundert, iki yüz, sechshundert, altı yüz, neunhundert, dokuz yüz şeklinde söylüyoruz. Peki ben bin, iki bin, üç bin, dört bin bunları nasıl söylerim? Almanca'da bin demek thousand demektir. Thousand Almanca'da bin demektir. Bin. Aynı şuradaki hundert, zweihundert mantığımız var ya, aynı mantık burada da var. Sadece thousand getireceğiz. Ben bin demek istersem önce bir alacağım. Ein thousand, bin. Eğer iki bin demek istersem zwei thousand, iki bin. Eğer üç bin demek istersem buradaki üçü alacağım. Drei thousand, üç bin. dört bin demek istersem buradaki vier alacağım. Vier thousand, dört bin. beş bin demek istersem buradaki fünf'ü alacağım. Fünf thousand. altı bin demek istersem sechs thousand. yedi bin demek istersem sieben thousand. sekiz bin demek istersem acht thousand. dokuz bin demek istersem nine thousand şeklinde ilerleyecek ve ilerleyecek. Zwei thousand, iki bin. Peki ben binli sayılarda küsuratı nasıl söylerim? Binli sayılarda. Örnek olarak ben üç bin dört yüz elli demek istiyorum. üç bin dört yüz elli. Aynı Türkçedeki mantıkla söylüyoruz. Türkçede ne yapıyoruz? Önce üç bin, sonra dört yüz, sonra elli diyoruz ya. Almanca'da da bu mantıktan. üç bin dört yüz elli için önce üç bini diyorum. Dreitausend söyledim. Sonra da dört yüz demem lazım. Vierhundert söyledim. Sonra da en sona elliyi söylemem lazım. Fünfzig söyledim. Dreitausend vierhundertfünfzig. Dreitausend vierhundertfünfzig bizim için üç bin dört yüz elli demek güzel kardeşim. Bu videoyu buraya kadar izledin, faydalandın, öğrendin. Ne yapmanı istiyorum senden? bir. YouTube kanalıma abone olmanı istiyorum. iki. Videoları tık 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 beğenmeni istiyorum. Ve üç. Videoların altına bana destek olmak amacıyla yorum bırakmanı istiyorum. Bir alkış, bir teşekkür, bir emoji, bir konfeti, bir Allah razı olsun fark etmez. Ancak yorumlarınız, beğenileriniz ve abonelikleriniz benim için çok değerli, çok önemli güzel kardeşim. Almanca A bir dersleri altıncı dersimizi de burada, pardon dördüncü dersimizi de burada bitiriyoruz.
Almanca A bir derslerimizin hepsini tamamlayacağız. Takipte kalmaya, videoları izlemeye, videoları videolardan öğrenmeye devam kardeşim. Hadi bakalım, eğer videoda anlamadığım bir nokta varsa, çözemediğim bir nokta varsa, hocam şu nasıl oluyordu, bu nasıl oldu, oluyordu diyorsan mutlaka videonun altındaki yorum kısmına belirt diyor ve videoyu sonlandırıyorum.